United ve FC Tüyo karşılaşmasında galip gelen taraf FC Tüyo oldu. Bu maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
İyi maç çıkarttık. Dişe diş geçti. Rakibimiz iyiydi. Biz daha iyi pozisyonlar bulduk. 3-5 pozisyon boşa geçti ama iyiydik. Çok iyiydik. Metin arkadaşım katıldı bu sefer. İbrahim arkadaşımın yerine. Sözü ona bırakıyorum.
Rakibimiz çok kuvvetliydi. Zor bir maçtı gerçekten yani bugün. Eksiğimiz çoktu bilhassa. Yani 5 numaramız sakatlandı zaten. Çok zor geçeceği belliydi ama bu kadar zor geçeceğini ummamıştım. Çok zorladılar bizi.
Hava şartları da.
Evet yani yağış da kötüydü. Vallahi İbrahim kardeşimiz bugün bizi sattı. Sağ olsun bir dahakine herhalde kadroya giremeyecek. Onun eksikliğini hissettik. Bizim takımda çünkü hareketli ve hızlı adamın eksikliği belliydi. İbo olsaydı bugün daha iyi olurdu ama İbo'nun olmaması bizi zorladı, çok zorladı. Bir dahakine onu aramızda görmek istemiyoruz artık yani. Onu da söyleyelim buradan.
<laughs> Bravo.
Galibiyet çok iyiydi.
Bravo.
FCT'ye.
Fatih'e de teşekkür ediyoruz. Bugün bizi ileride tutan adamdı. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.